Evet arkadaşlar, Yasemin Lina ile Elizan Gül'ü denize getirdik. Evde canları sıkılmıştı. Girmeyin şimdi. Yasemin Lina girme anneciğim. Buraya gel. Gel kızım gel, koş koş koş. Terliğin bak gider, gel annem. Anneciğim. Yasemin. Gelir misin? Gel koş koş. Koş koş koş. Gel terliğini çıkartalım annem. Gel terliğinizi çıkartın. Evet. Yasemin Lina babanı bekler misin anneciğim? Gel. Sen suyu seviyor musun? Gel bir poz ver. Gel bir poz ver bakayım sana. Ay! Çok güzelsin. Elizan Gül de katılıyor. Bunlar tam deniz kızı. İkisi de suya bayılıyor arkadaşlar. Evet.
Anne!
Su nasıl Su nasıl Elizan Gül?
Sıcak.
Su nasıl? Sıcak mı? Çok güzel. Ne korkusun ben ne yapayım? Mehmet Karel. Yakışıklı oğlum. Aşkım. Bakayım. Bakayım anne. Ay. Halasının balı. Mehmet Karel ilk suya girişi. Ayaklarını yerim senin ben. İlk defa denize girecek.
Evet, Yasemin Lina kuma gömülüyor kuzeniyle beraber. Lina, nasıl halacığım? Güzel mi? Nereye geldik biz? Denize, evet. Yasemin Lina'nın annesi Karel'i giydiriyor şu an. O yüzden kamerayı ben aldım. Halacığım. Halacığım. Yasemin Lina. Güzel mi?
Kalkamıyor. Kalk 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 kalk. Tut.
Kumdan çıkamadı Yasemin Lina.
Hadi. Aç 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 aç. Aç elinize otur hadi sen. Kalk. Tut.
Kalk halacığım, hoppa.
Oo, hadi koş denize. Koş denize.
Hadi bir temizlenelim. Komple girelim suya. Hadi bakalım. Komple halacığım. Hah, şimdi temizlendin. Hadi Lina. Ne yapıyorsunuz? Dayını gömüyorsunuz. Süper.
Kızım ben onun dayısıyım, senin baban.
Böyle. Ayağım aşağı.
<laughs>
Ayağım. Ama anne. Ayağım.